Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli maçlara Elektro Dev D S'si ile devam edeceğiz. Meta'da birkaç kişi bunu kullanıyor, hem de Aşçı Birliği ile birlikte D S gerçekten çok güçlü duruyor. Bakalım biz bu Elektro Dev D S'si ile hızlı hızlı kasabilecek miyiz? Sezonun da sonuna yaklaşmışız. Belki sezon sonu çok zorlamam ama yine ilk iki yüzde falan bitirmeye çalışabilirim. Hem de Elektro Dev D S'si metada ne kadar çalışıyor ben de merak ediyorum. Şimdi maçlara geçelim. İlk rakibi de bulmuş olduk. Kupası da bizden daha yüksek geldi. Güzel. Elektro Dev D S'si yine de metada oynanıyor ya. O kadar P K falan olmasına rağmen savunmalarını geçebiliyorsunuz. Hemen topu atalım. Bir de aşçı iyi güçlendirmiş Elektro Dev'i. Yoksa bayağı güçsüz kalıyordu. Adamların savunmasını geçmek neredeyse imkansız geliyordu. Eskiden çok daha güçlüydü de. Şimdi yandaki kartlar da güzel çalışıyor. Sadece evrimli bombacı kulede iki kere sekmeyecek, o beni üzüyor. Rakipte olunca harbiden iyi olmuş diyorum da kullandıktan sonra keşke iki kere sekse insan diyor. Bu adam ne oynuyormuş acaba? Muhafızları da var. Bunda bina kartı olmayabilir bu arada. Bombacıyı güzel attık. Aşçı birliği de hiç vurmadığı için <laughs> birliklere bayağı bir hasar yiyorsunuz. O yüzden bırakmaya gerek yok böyle. Goblinstein. Adam özellikle bas. Profesörü de keselim. O fişekçi de geldi. Kasırgayla çeksek. Bombacı da tamamladı. Fena gidiyoruz şu an. Özellikle bastım. Çok da vuramadık da elektro devi önden atarsak daha fazla vuracağız. Böyle arkadan atınca adam bayağı bir kart spamlıyor. Elektro devi kesiyor. Hatta barımız da dolmak üzere. Of, Barbara da gitmedi o. Şimdi köprüden on altı seviye elektro gidiyor. Nasıl savunacak ki? <laughs> Muhafızları hemen kesmek için bombacı. Sağ tarafı bırakabiliriz bu arada şimdilik. Zaten atacak iksirimiz de yok. Oo. Adamın evrimli muhafızı da gitti. Şimdi fişekçi orada çok çalışmaz. Adamın da kulesini çok erken indirdik. Fişekçi de ölmedi. Güzel. Şimdi ana kule açar. İyi oyundu da bence buradan salmaz adam. Muhafızları var. İki yerden spamlayabiliyor. Güzel. Ana kuleyi de açtık. iki x'teyiz. Yıldırım atalım bunlara karşı. Topumuz yok. Oo, binici de gidiyor. Adamın desteğe bak. Şimdi varil tek atacak onlara. Evrimli duvar yıkıcılar vurmadı iyi ki. Bence yine de iyi savunduk. Adamsın bombacı. Oklar da yetişmiyor o pozisyonda. Adamın destesinin atak yönü çok aşırı kuvvetli yani. Bina kartı tabii ki koyacak yerde bulamamıştır. Şimdi rahat savunuruz evrimli top. Aslında evrimli top da iyi kart da diğer evrimler çok güçlü olduğu için millet kullanmıyor. Bir büyüsü okları var.
Yok artık bitti. O da saldı sonunda. Adamın destesi zaten böyle metada benzer bir deste vardı. İskelet fıçıyla oynuyordu millet. Adam bir de biniciyle kullanıyor. Daha da güçlenmiş yani atak kısmı. İyi de kupa alacağız. üç taşı çektik ilk rakibe karşı. Antiydik tabii. İkinci rakibi de bulduk. En iyi derecesi de dünyada altmış dörtmüş. Nick'i de tanıdık geldi de tam destesini hatırlayamadım. Sanki klasik kraliyetli bir destesi oynuyor gibi. Güzel, bu eşleşme de aslında rahat geldi. Elektro Dev'in eşleşmeleri daha iyiymiş. Balıkçıyı önden attı. Elektro Dev'i atalım, hem de barımız dolu. on altı seviyeyi kesmesi zor olacak. Bombacı da temizlesin hepsini. Elektro Dev kulede. Hem de şöyle bir artısı var. Adam kartlarını toplayamadı. Bir anka çıkacak oradan da çok önemli değil. altı yüz civarı hasar verdik. Bu da kuleye vurmasın. İki tane vuruyor en azından. Anka tek başına gitsin. Yıldırım olduğu için Goblinstein'ı atmıyorum. Boşu boşuna hepsi ölmesin. Şimdi arkadan atmamız lazım. Aslında özellik fena çalışır da adam yok. İzin vermedi bile. Elektro devi çıkartalım. Balıkçı atarsa kasırgamız var. Ana kuleye çekemez. Oo, adam kraliyet devini de attı, yok. İlk önce bir savunma yapalım. Evrimli iskeletleri de çıktı. Adam fena iksir harcıyor. Benim iksirim vardı aslında. İstesem kasırgayı da atardım da kraliyet devi çok vuracaktı. Şimdi dönüşünde daha iyi yakalayacağız. iki x olsak kasırgayı atardım herhalde de şimdi özellikle çalışacak, çok iyi. Hayaleti de keselim hemen. Oo, şimdi çok daha iyi yakaladık, hem de elinde balıkçısı yok. Yine elektro dev atsak. Adam savunmaktan da atağa kalkamayacak şimdi. Balıkçıyı döndürdü bile. Kasırga. Bir de evrimli bombacı kuleye vursa. Güzel, bir tane vurduk. İki yıldırımı indirebiliyoruz sol tarafı. İlk önce özellik, şimdi top. Yıldırım da atamaz hemen. Son iksirleriyle saldırdı.
Goblinstein de kuleye gidiyor. Yıldırım. Yapacak da bir şey kalmadı adamın. O da hatalı oynamadı aslında da biz de böyle hata yapmayınca hiç şansı kalmadı. Güzel bakalım şimdi Elektro Dev'le son maça da geçelim. Artık anti gelecek mi? Pekka'yı da yenebiliriz gibime geliyor. Anka kuşu çok güçlü. Adamın elinde havaya vuracak çok iyi kartları yoksa şansımız var. Son rakibi de bulmuş olduk. Bu da bait oyuncusuydu. Şimdi Elektro Dev biraz daha zorlanabilir. Adamda bina kartı olduğu için Elektro Dev de biraz zayıf kalıyor. Ki hele top falan varsa rakiplerde üç iksire durduruyorlar. Gelecek dengeleme sonrası Elektro Dev daha fazla güçlenebilir. Çünkü artık bina kartlarıyla her yere çekemeyecekler. Şimdi kasırgayı da böyle atalım. Ana kule açamazdık. Güzel yere attı adam fıçıyı. Bence Elektro Dev'in de en zayıf yönü oydu. Adamlar istediği yere çekiyordu hem de yavaş ilerlediği için o sıra eritiyorlardı. Bakalım gelecek sezon aşçı ile birlikte daha da meta olabilir. Savunmayı da iyi yapmak lazım bu maçta. Elektro Dev'le kolay kolay yakalayamayız da. İlk önce bina kartını görmek istiyorum. Felaket mi değil mi anlarız. Atalım Elektro Dev'i. Yıldırım'a iksir arıyorum şu an. Kasırga atamazdık yine. Oo. Elektro Dev'in canı az. Yıldırım atsak yine bence çöp olacaktı. Goblinstein kessin prensesi. Rakip sanki bizi yakalayacak gibi iki x'e kadar. Dayanabilirsek o zaman şansımız var. Anka'yı da bıraktık. Şimdi fazla da iksir harcamayalım zaten. Elimizde de çok ağır kartlar var şu an. iki x'e girmemize de az kaldı. Hem de evrimleri elinde olmadığı için biraz daha rahat oynayabiliriz. Rakip de çok iksir harcadı. Elektro Dev güzel çalışıyor. Oraya bir de felaket atması lazım. Oo, bayağı iksirini yedik. İkinci Elektro Dev'i hemen döndürebilirsek iyi olur. Şimdi buna karşı da roket atabilir gerçi. Arkadan kartları biriktirelim. İksir avantajındayız. Evrimli bombacı. Elektro Dev'i bir tık geriden attım. Yıldırıma iksirimiz olacak şimdi.
Tam zamanında attık yıldırımı. Yine roketi çıkardı. Vurabiliriz şimdi biraz. Adam sağ tarafa çok iksir harcadı. Soldan bir anda yakalasak. Özellik. Ulan ya evrimli iskelet de tüm planları suya düşürdü. Geriye düştük biraz. Rokete dönmez herhalde şu an. Sağdan elektro dev. <laughs> Ulan ya taktiklere bak. Yıldırım da yetişmeyecek de elektro dev. Adam biraz canı var be ulan. Ben de çok canı kalmadı. Şimdi elektro dev yine bir sonraki kart. Adam iyi taktik yaptı. Oo, roketi kaçırdı ama. <laughs> Elektro dev. Yıldırıma iksirimiz de var. Yetişti, çok iyi. Elektro dev biraz vursan yeterli. Oo, ikinci yıldırımı alıyoruz zaten. on altı seviyesi fena çalışıyor. Bu kadar vuracağımızı düşünmemiştim. Yıldırım da bitiriyor. Chat'e atacak mı acaba? İyi oyundu. Bekliyorum da rakibi. Oo tamam salmış. Yani bazen böyle chat'e atıyorlar falan. Yıldırımla alamıyoruz. O yüzden her zaman bekleyip rakibi öyle atıyorum. Elektro dev sevenler varsa bu D S'yi de kullanabilir. üçte üç yaptık. Zaten son maçta da bence eşleşme yine bizde olabilir. Elektro Dev'in iyi eşleşmeleri varmış şimdilik. Bu metada öyle gözüküyor. Videoda sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.